Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hastalandığımızda ilk aklımıza gelen şifa kaynağı, sağlıklı ve besleyici bir çorba tarifim var. Terbiyeli tavuklu şehriye çorbası. Videoyu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz çorbamızın yapılışına geçelim. Öncelikle tencereye tavuğun sırt kısmından 3-4 parça yerleştirelim. Ben tavuğun sırt kısmı ile hazırladım. Bu şekilde çorbanın suyu çok daha lezzetli olacaktır. Dilerseniz tavuk butu da kullanabilirsiniz. Üzerine 2 litre suyu ilave ederek haşlayalım. Bu aşamada tuz ve soğan da ekleyerek tavuk suyunuzu daha da lezzetlendirebilirsiniz. Haşlanan tavukları suyun içerisinden alalım ve soğuduktan sonra tavuklarımızı didikleyelim. Çorbayı pişireceğimiz tencereye 1 yemek kaşığı tereyağını alarak eritelim. Ocağımızı yüksek ateşte açarak yağı yakmamaya dikkat edelim. Eriyen tereyağına 1 yemek kaşığı unu ilave edelim ve unun kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Kavrulan una 1 su bardağı su ve 6 su bardağı sıcak tavuk suyunu ekleyelim. Çorbamızı ara ara karıştırarak kaynamaya bırakalım. Burada belirtmek istiyorum, sizin de tavuk suyunuz benimki gibi sıcaksa önce bir bardak su koyup daha sonra tavuk suyunu eklemelisiniz. Bu şekilde un topaklanmayacaktır. Eğer tavuk suyunuz soğumuş ise doğrudan da kullanabilirsiniz. Tavuk suyunu süzerek kullanmayı unutmayalım. Kaynayan çorbaya 1 su bardağından 2 parmak eksik tel şehriyeyi ilave edelim. Şehriyeler yumuşayıncaya kadar orta ateşte ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Çorbamız kaynamaya devam ederken ayrı bir yerde terbiyesini hazırlayalım. Bunun için bir kase içerisine bir yumurta sarısı ve yarım limonun suyunu alarak çırpalım. Çorbanın suyundan 1-2 kepçe alarak terbiyeye ilave edelim ve ılıtalım. Hazırladığımız terbiyeyi çorbayı sürekli karıştırarak yavaş yavaş ekleyelim. Bu aşamada sürekli karıştırmayı unutmayalım. Daha sonra didiklediğimiz tavuk etlerimizi ilave edelim ve 10 dakika daha kaynatalım. Son olarak tavuk suyuna eklediğimiz tuzu da göz önünde bulundurarak yaklaşık 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. 1-2 dakika daha kaynatarak çorbayı ocaktan alalım.
Terbiyeli tavuklu şehriye çorbamız servise hazır. Dilerseniz üzerine kıyılmış maydanoz serperek servis edebilirsiniz. Bu lezzetli çorbayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer tarifi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı çorba tariflerine ulaşabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.